Onun için önümüzdeki süreç içerisinde Altılı İttifak'ın hangi adımlar atacak, ne yapacak, neye karar verecek, parti liderleri tek bir aday etrafında mı birleşecek? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu doğal olarak ben de destekliyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun ittifakın Cumhurbaşkanı adayı olmasını. Yakışanı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Kemal Kılıçdaroğlu Altılı İttifak'ın Cumhurbaşkanı adayı olmalıdır. Bunun dışındaki şu olsun bu olsun demek safsatadır. Bunu net bir şekilde konuşalım. Kemal Kılıçdaroğlu Altılı İttifak'ın Cumhurbaşkanı adayı olmalıdır. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin koltuğunda oturan bir. İki, Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideridir. yüzde sıfır nokta yirmi oy alan Ahmet Davutoğlu mu oturacak? Ben başbakanlık yaptım. Sen mi oturacaksın? Ali Babacan, sen mi oturacaksın Abdullah Gül'ün yönetiminde? Ağababan mı gelecek? Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal. Bugüne kadar ne yaptın da neyi yapacaksın ya? Hala yazılı metinle kal. Yani kalkıp da milletin gözüne empati kurup bir şey okuyamıyorsun ya. Hala sen mi yöneteceksin, Cumhurbaşkanı adayı olacaksın? Diğerine baktığımız zaman da Saadet Partisi Genel Başkanı da inşallah maşallah odur budur eyvallah bir dua ederiz ülkeyi yönetiriz demekle o mu olacak Cumhurbaşkanı adayı? Yoksa kendisine destek veren Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir kenara koyup da ben mi Cumhurbaşkanı adayı olacağım veya ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım, başbakan olacağım veya ben belirleyeceğim, Ekrem İmamoğlu'nu yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Bu hadsizliktir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu aslında bağıra bağıra diyor. Ben Cumhurbaşkanı adayıyım diyor bunu. Söylüyor. Çık karşıma diyor, değil mi? Çık karşıma kime söylüyor? Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhur İttifakı'nın lideri AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a söylüyor. Çık karşıma diyor, yüreğin yetiyorsa diyor. Çık televizyona tartışalım. Sana on soru soracağım diyor. Onun cevabını ver diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Sorar da sorar. on da sorar, yirmi de sorar.